Arkadaşlar bugün sizlere bunun yapımını göstereceğim. Muratcan gel. Öncelikle bu abimin fotoğrafını ayarlayacağım ben. Düzenle diyoruz. Sonra buradan dekorasyona gelip herhangi bir şeyler ekliyoruz. Mesela ben bir tane ağız eklemek istiyorum. Şöyle. Hmm.
Koca ağız yap.
Yok, küçük olsun. Sonra bir tane de saç eklemek istiyorum. Dur Murat Çınar dur.
Arkadaşlar.
Hatta şunu ekleyelim.
Arkadaşlar.
Süslemeler size bağlı bu arada.
Aynen.
Sen konuş.
Arkadaşlar bir de ben Ferit için böyle videoyu çekiyorum.
Mesela ben bir sürü şeyler ekledim. Uygula diyorum. Uyguladım. Daha sonrasında arkadaşlar buradan e, ton, ay pardon çok özür dilerim. İptal diyorum. Ha, efektlere geldim. Efektlerden e, sihirli kaleme tıkladım. Zaten bir şey oldu zaten gördüğünüz gibi. Uygula diyorum. Tona geldim. Tondan oto ayarla dedim. Görüntü par- iyileşti. Parlaklık dedim. E, en yükselince böyle oluyor. En kararını aldığımızda da böyle oluyor. Kontrasttan en yükseğine, Starus'tan en yükseğine, renk türünden istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Çünkü burada renk değişiyor. Bakın. Şöyle renk değişiyor. Şunu ayarladım. Hatta ben pek sevmedim bu rengi. Şöyle. Aa, bu çok güzel. Şuna bakın. Çok beğendim.
Aynen.
Sıcaklıktan, sıcaklıktan da en yükseğini ayarlayınca bu şekli alıyor arkadaşlar. Siz de tabii.
Hemen deneyin arkadaşlar. Biz montaj yapmıyoruz.
Evet, bir şey diyeceğim. Şu gözler sanki biraz değişik gelmedi mi? Gözükmüyor da kameradan. Dur, yakınlaştıracağım şimdi. Baksanıza. Çok değişik görünüyor.
Aynen arkadaşlar. Bir de e, inanın bize biz gel.
Montaj yapmıyoruz. Böyle efektlerden yapabiliyoruz. Bakın bu çok güzel oldu. Burada da gözleri ben efekt yaptım.
Bu ne?
Yani gözler efekt şu an. Kocaman göz yaptım.
Arkadaşlar e, bir de beni çekti. Bu da benim herhalde.
Yok yok. Senin fotoğrafın dur nerede? Murat'ınkini de yaptım ama göremedim. Herhalde en altta kaydoldu. Neyse arkadaşlar, sizlere yapımını gösterdim. Bu kadar basitti. Ee, sizler de denerseniz daha güzel olur. İsterseniz hemen tekrar bir fotoğrafımızı gösterelim. Bir tane bundan yaptım. Bir tane de bundan. Bence çok güzel oldu. Gözler hala korkunç görünüyor arkadaşlar. Baksana.
Aynen lan kırmızı.
Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenin çünkü bir sürü e, bildiğimiz şeyler var. Böyle efektli gibi şeyler var.
Arkadaşlar size yüzümü göstereyim mi?
Biliyorlar zaten yüzünü. Murat'ın yeterince çekiyorsun. Tamam o zaman arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin, like atın.
Arkadaşlar ismim Ferit yalnız.
Tamam hadi. Bay bay arkadaşlar.